Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam kanalımıza tekrar.
Tekrar hoş geldim ve tekrar hoş buldum.
Pekala. Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Böyle güzel bir köşedeyiz bugün.
Evet, keyifli.
Ee, beğenir misiniz bu köşemizi?
Bu köşeyi seviyorum, evet.
Ee, peki bugün e, mutlu olmak için ne yapacağız? Herkesin sorunu bu aslında, mutlu değilim. Yaş ne olursa olsun mesela işte arkadaş ve diğer arkadaş grupları, gençler mutlu değiller, mutsuzlar, hayata karşı bir şeyleri yok. Nasıl mutlu olacağız?
Bu soru sadece bugünümüzün sorusu değil. Benim görüşüme göre, bilmiyoruz ta tarih öncesini ama bence ilk insanlara doğru gittiğiniz zaman bence onlar da sordu bu soruyu. Nasıl mutlu olacağız diye. O yüzden bu sorunun <laughs> şu an bilinen bir cevabı yok.
Hı hı.
Sorulmaya devam edecek. Felsefenin de temel konularından zaten. Ama kesin verebileceğim net bir cevap var. O da nasıl mutlu olamayız sorusuna vereceğim çok net bir cevapla. Bekleyerek mutlu olamayız. Mutluluk beklenilerek elde edilen bir şey değil. En önemli temel ilke ya da kural, kanun ne diyorsanız deyin. Tarih de bize bunu göstermiş. Mutlu olmak için emek gerekiyor, çabalamak gerekiyor. Çünkü bunu çok basit bir şeyle anlatacağım size. Zihnin yani beynin biyolojik, yani komplike, karmaşık bir şey anlatmayacağım. Beyin kötüyü görmeye adaptedir. Yani kötüyü görür önce. Bunun temel nedeni hayatta kalmaya çalışan bir organizmayız biz. Biz ve diğer hayvanlar da öyle. Yani tehlike anında bir kere içgüdümüz var kurtulmak için.
Hı hı.
Her şeyi yok sayarak ve kendimizi kurtarmaya çalışırız. Bu nedenle hep zihin etrafta olan biten kötüye odaklanır. Daha önce yaşadığımız kötüye odaklanır. Geçmişimizde yaşadığımız kötü deneyimlere odaklanır. Bunlar hep ön plandadır. İlk sıraya koyar. Buna şöyle bir örnek vereyim. Burada çok güzel, keyifli sohbet ediyoruz. Hepimiz keyif alıyoruz. Birden deprem olmaya başladığında bu sohbete devam eder miyiz?
Evet.
Muhtemelen hepimiz bir yana kaçışacağız. Yani keyifli bir şey yaptık ve kötü olan şeye odaklandık. O yüzden beyin önce kötüye odaklanır. Yani bizim kötü anılarımız, kötü yaşam deneyimlerimiz hep önceliklidir.
Hı hı.
Bu nedenle iyileri ortaya çıkarmak için çaba harcamamız gerekiyor. Kötüler kendiliğinden gelir ama iyi şeyler için çaba harcamak lazım. Mutsuzluk kendiliğinden gelir. Mutlu olmak için çaba harcamak lazım.
Peki buna şey diyebilir miyiz? Bu yanlış bir düşünce mi olur? Çok hedonik bir yaşam tarzı, yani haz odaklı yaşamak e, kesinlikle mutluluk getirir diyebilir miyiz?
Hı hı. Yani hedonik yaşamak, haz odaklı yaşamak.
Hocam bir saniye şu geçsin.
Bundan tadını çıkaralım. Mesela anda, mesela böyle bir geçen bir şeyi alıp çaba gösterip buradan keyif alabiliriz. Nasıl? Müzik çalıyor, dans ediyoruz şu an.
Ama biz ne yapıyoruz? Ha, bir geçsin buna nereden çıktı falan deyip keyif almıyoruz.
Nereden baktığınıza bağlı.
Evet, doğru.
Ben çaba harcadım. Kötüye odaklandım. Of, bu ses beni rahatsız etti.
Evet.
Ben de çaba harcadım. Oradan dedim ki burada iki hareket edebilirim. Veya kapı gıcırtısına oynayabilirim yani.
Bunun ismi, peki bunun ismi polyanacılık olmuyor mu?
Polyanacılık biraz daha farklı bir durum. Yani polyanacılık her kötü durumun iyi tarafını görmeye çalışma çabası.
Hı hı.
E, kulağa hoş geliyor olabilir. Ama polyanacılık bazen gerçekleri de engeller. Perde inebilir. Yani gerçekte olan şey kötüyse kötüdür.
Hı
Bunu kabullenmek gerekiyor. Görebilmek gerekiyor. İlla kötüden iyi bir şey çıkaracağım anlamda değil mutlu olmak. Kötü olan bir şeye izin vermek, kötü olan bir şeye izin verip geçtikten sonra biz o kötü olan şeyden sonra başka bir şeyden iyi bir şey yaratabilmek. Böylece mutluluğun diğer anahtarı, ipucu kelimesi yaratmak. Mutluluk kendiliğinden olan bir şey değil. Sizin çaba gösterip yarattığınız bir şeyden de gelir.
hı. Hı. Peki hedonik yaşamdan bahsedelim. Yani kişi mutlu olacağım diye her türlü zevk e, unsurunu ön planda tutuyorsa.
Hı hı. Bu daha çok yani haz odaklı, tamamen haz odaklı bir şey yapıyorsanız bunun altında bir şey aramak gerekiyor. Çünkü haz dediğimiz şey beyindeki dopamin dediğimiz bir sistemle kaynaklanan, yani beynin o haza artık bağımlı hale geldiğini gösteren bir durum. Peki beyin neden haza bağımlı hale gelir? Çünkü geçmişte yaşadığı travmatik deneyimler onun keyif haz mekanizmasını öyle zedelemiştir ki kişi artık haza bağımlı ve haz yaratabilmek için haz odaklı bir yaşama sahip olmaya başlar. Örneğin daha çok travmatik yaşama sahip kişiler, örneğin çok hızlı araç kullanan kişiler.
Hı hı.
Oradaki adrenalini, hazzı alabilmek için veya tehlikeli işler yapmak, ne bileyim işte yükseklerden atlamak gibi, paraşütle atlamak, yamaç paraşütü yapmak gibi. Kavga çıkarmak, sürekli kavga etmek, dövülmek, bedensel bir acı yaşamak, melankolik olmak, acıya bağımlı olmak, işte acı veren diziler izlemek, filmler izlemek.
Parantez açıp alakasız bir şey söyleyeceğim burada.
Hı hı.
Bu şeyler köleler falan.
Hı hı.
Fantezi olarak dövün, beni dayak atın, vurun. Bunlar da
Evet. Travmatik deneyimlerin sonucundaki oluşan bir yanlış haz mekanizması ya da farklı bir haz mekanizması diyebiliriz buna.
hı hı,
Yani bir yol, evet bir, bir tek, bir tek yol yoktur mutluluğa giden, birçok yol vardır. Ama o mutluluğun ne kadar gerçek olduğunu fark etmemiz önemli bizim.
hı hı.
O haz odaklı yaşamak da bir mutluluk getiriyor olabilir ama mutluluk ne kadar gerçek?
Doğru. O zaman şunu söyleyebiliriz. Mutlu olmak için öyle bekleyemeyiz. Çünkü sadece mutsuzluk ya da kötü şeyler mi gelir beklemeden?
Hı hı. Bekler, beklerseniz sadece mutsuzluk gelecek. Kötü şeyler gelecek. Çünkü dediğim gibi beyin kötü şeyleri hiçbir çaba harcamanıza gerek kalmadan önünüze sunmaya hazır bir organ zaten.
Hı hı.
Siz iyi şeyi yakalamak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız o mutsuzluğu getiren şeylerle mücadele etmeniz gerekiyor. Yani geçmiş deneyimlerinizle mücadele etmeniz gerekiyor. Travmalarınızla mücadele etmeniz gerekiyor. Sizi bu hale getiren nedenleri bulup onlarla mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadeleden kastettiğim tutun, getirin karşınıza koyun, onlarla savaşın anlamında değil. Mücadele burada olacak. Zihnin içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
İlla karşınızda öfkelendiğiniz birine gidip tokat atmanız, yumruk atmanız değil. Yumruğu atacaksanız beyninizin içinde atacaksınız. Birini öldürmek değil. O kişiyi öldür, öldürmek ve gitmesini istiyorsanız zihninize bunu yapıp göndereceksiniz. Azat etmesine, gitmesine, sizi artık etkilemesine izin vermemeniz gerekiyor. Mutluluğu ancak bu çabaları göstererek yakalayabiliriz.
Aslında mutsuzluk üzerine düşünürsek de mutsuzluk mutsuzluğu doğurur diyebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki zincirleme bir reaksiyon bunlar. Ve bir şey daha söyleyeyim. Mutluluk bir başkasına bağlı olmamalı. O bana böyle davranırsa mutlu olurum. O bunu yapmazsa mutlu olurum. Mutluluk böyle bir kavram değil. Mutluluk bireysel, kendi çabanızla, kendi çabanızla alabileceğiniz bir şey. Karşıya bağladığınız zaman kontrol dışı bir durum ortaya çıkar. Yani diğer insanları kontrol edemezsiniz. Diğer insanlar davranış biçimlerine göre sizin mutlu ya da mutsuz olmanızı belirler. Para gibidir mesela. Mutluluğu param işte saadet getirir veya parayla saadet olmaz gibi böyle sözlerimiz var.
Hı hı.
Evet, yani kullandığınız şeyler bir araçtır mutlu olmak için. Kişi, işte sevgiliniz, eşiniz, çocuğunuz, arkadaşınız, bunlar mutlu olmak için kullandığımız araçlar. Ama her zaman size istediğiniz şeyi veremeyebilirler.
Buyurun.
Sizin istediğiniz zaman alabileceğiniz bir sisteminiz olmalı elinizde.
Siz mutsuz olduğunuzda genelde nasıl davranıyorsunuz hocam?
Mutsuz olduğumda genelde davranmıyorum. <laughs> Davranmamayı tercih ediyorum. Mutsuz olmak kabullenmemiz gereken bir durum. Çünkü mutluluk daimi bir şey değildir. Gelir ve geçer. Mutsuzluk da böyle bir şey. Gelir, geçmesi için ama çaba harcamamız gerekir. Ama mutluluğun geçmesi için çaba harcamanız gerek yok. Geldi mi? Hiç çaba harcamazsanız o mutluluk geçecek zaten. Ama hayatta daimi mutluluk diye bir şey yok. Hep mutlu kalmalıyım. Bilmiyorum, böyle bir insan gördünüz mü? Hep mutlu kalabilen. O yüzden mutsuzluğumuz da bizim kimliğimiz, mutluluğumuz da bizim kimliğimiz. Yaşadığımız her şey bizim kimliğimizi oluşturuyor. Bunları kabullenebilip sindirebilmemiz gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Ee, umarım herkes mutlu olmayı dener, mutlu olmak için çaba gösterir. Ee, bir de mutsuzluktan zevk almamak lazım değil mi hocam? Yani mutsuzluğu çok sevmemek.
Bağımlılık yapan bir şeydir. Yani mutsuzluk, acı bildiğiniz hem psikolojik hem fiziksel olarak bağımlılık yapar.
Acıyla besleniriz.
Evet.
O yüzden melankoli, dram her zaman keyif, keyfin önünde gelecek. Daha etkili olacak. Dramla verdiğiniz, bunun en yakın örneğini işte diziler, filmlerde görüyorsunuz. Dramatik filmler, diziler daha çok kitliyor insanları ekranlara.
Hı hı hı.
O acıya bir bağlanma mekanizmamızdan dolayı. Bağlanacak ona.
Aslında o zaman toplum olarak melankoliyi seviyoruz değil, bu dayatıldığı için buna alışık olduğumuz için diyebilir miyiz?
Evet, toplumca zaten biz kültürel olarak acılardan beslenen. Çünkü geçmişimiz de acı dolu. Geçmişimiz savaşlar dolu, acı dolu. Hep bir yok olma tehdidiyle büyüyen bir toplumuz. Tarih öykülerimiz hep öyle. Bize anlatılan masallar bile öyle.
Evet. Elmalar bile kafamıza düşüyor.
O yüzden evet, biz bir acıyla beslenen toplumuz. O yüzden mutlu olmak için çaba harcamamız gerekecek.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Haftaya neyi konuşuyoruz?
Önümüzdeki hafta işte bu mutsuzluğumuz üzerinde de büyük etkisi olan el alem ne der, bizi nasıl etkiliyor, bunu konuşuyor olacağız.
Peki o zaman her zamanki hatırlatmamızı yapalım.
Kanala abone olun, beğenin, yorum yapın ve hoşça kalın. Yorum yapmazsanız hoşça kalamazsınız.